Merhabalar arkadaşlar. Kırmızı Pijamalı Uğurböceği kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada artık be bizim adımız Kırmızı Pijama Uğurböceği kanalımız değil de Kırmızı Pijama Uğurböceği T V oldu. Bir türlü alışamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle çok güzel, biliyorsunuz önümüzdeki günlerde, e, çok yakın bir zamanda yeni yıla gireceğiz.
Böyle
Ve yeni yıla yakışır bir şekilde güzel takvimlerimiz var.
şu şekilde evli bunları yapacağız.
E,
No, daha doğrusu şunları yapmıştık. Burada bir tane bisikletimiz var, ağacımız var. O kağıttan değil ama olsun.
evet arkadaşlar, bakın sizler için öncelikle şu şekilde biz birkaç tanesini kızımla yaptık.
<laughs>
iki bin yirmi bir yılını içeren güzel çevresinde baktığınız zaman ayları gösteren ve aynı zamanda evet ön kısmında da bakın ne kadar güzel penceresi var.
Şuralarında boşluklar var. Böyle açılabiliyor.
Ee, açılıyor, kapanıyor.
Bu açılmıyor. Şu kapısı açılıyor.
Kapısı var şuradan, değil mi?
Şurada şu iki yanda şey var.
Evet. Evet, çok güzel.
Hemen koyalım.
Kızımla birlikte sizler için öncelikle bunları hazırladık ki güzel güzel öncelikle görün diye.
O piti piti yapıp seçelim mi bunları? O, o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Evet.
Biz size geldik, bitlendik.
Tamam.
Bu çıktı, bunu yapıyoruz.
Evet. Tamam. Öncelikle, e, kızımla birlikte bunu sizin için yapacağız.
Lütfen bunu kaldıralım.
Evet, bunu şimdilik bunun altına koyabiliriz.
Hı hı.
Sevgili kızım, bana yardımcı olup da bunu kenarlarından keser misin lütfen?
Yani yırtar mıyım?
Yırtarak da olur sevgili çocuklar. Ee,
Şuralarda pirtik pirtik bir şeyleri var.
bu arada bu, e, iki bin yirmi bir takvimli çok güzel olan bu, e, takvimi
Oralardan yırtabiliyoruz. Bazı etkinlik kitaplarından ulaşabilirsiniz.
Bilim, Bilim Çocuk Dergisi'nin eki olarak, e, bu ayki sayısında bulabilirsiniz. Çok güzel, gerçekten renkli. Bakın şu şekilde hem, e, yırtarak hem de keserek şurada ek yerlerinden, e, takviminizi yapabilirsiniz. Odanızı süsleyebilirsiniz. Odanızın en sevdiğiniz köşesine koyabilirsiniz.
Bu şekilde keserek de oluyor ama ben yırtarak yapmayı daha çok seviyorum.
Evet. Benim kızım, e, yırtmayı da çok seviyor kenarlarından. E, ama keserseniz de aynı zamanda pıt pıt diye ses çıkardığı için o da aynı zamanda çok fazla hoşunuza gidecektir.
Eğlenceli.
Evet. Buraları böyle güzelce.
Lütfen ev şöyle yapabilir miyiz?
Evet.
Ay. Şu şekilde yırt pırt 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 pırt. <laughs>
Evet, gerçekten çok güzel.
Bu şekilde. Çok zor yırtılıyor bazen de. Şöyle. Ah, mahalle yıkıldı.
<laughs> Bence de mahalleyi yıktın yani resmen. Kırmızı pijama.
<laughs> Dur, şuradan devam etmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Şuradan bu şekilde.
Gerçekten oldukça kolay ve yaparken eğlenebileceğiniz bir aktivite de olmuş oluyor aynı zamanda sevgili arkadaşlar. Evet. Bu şekilde fazlalıklarından kolaylıkla kurtulabilirsiniz.
Hop. Ay, kesmek istiyorum şu fazlalıkları.
Aynı zamanda, e, katlamanızı kolaylaştıracak böyle derin çizgiler de mevcut. Buralardan doğru katlamanızı da sağlar. Hem çocuğunuz da, e, daha rahat katlar. Şuradan ek yerinden de şöyle.
Lütfen.
Evet. Yardımcı olmak istedim sevgili kızım. <laughs> Kırmızı pijama. Sana dedim evet. Evet. Şu şekilde bir elinizi üstüne ağırlık olarak koyup öbür parçayı şöyle yırtmak için kaldırdığınızda daha rahat parçalar böyle birbirinden ayrılır. Evet. Yani hatalı bir yırtma işlemi yapmamak için, değil mi?
<laughs> Ama ben öyle saçaklı pasaklı yırtmayı daha çok seviyorum.
Sevgili yardımcım. <laughs> Bakın. Benim sevgili kızım ne kadar da çabuk yaptı, gördünüz mü? Benim kızım çok yetenekli çünkü. Diğer ikisini de biz ikimiz yaptık. Fazla parçaları ben şöyle kenara aldım. Evet, şimdi
Çöp kutusuna gerek var mı?
tamam, onları ben atacağım sevgili kızım.
Evet, şimdi katlama işlemlerindeyiz.
Evet. Sevgili kızım göster bize.
Şuralarda bir çizgiler var. Tam, tam o çizgilerden katlamanız gerekiyor.
Evet.
Lütfen sen yardım et. <laughs>
Evet. E, sevgili çocuklar bakın şu şekilde katlaması son derece kolay. Buradaki beyaz kısımları da piritle, e, güzel bir şekilde yapışkanımızı süreceğiz.
Yapıştıracağız.
Ama önce katlama işlemini yapmamız gerekiyor. Şu şekilde, evet. Bakın üst parçası da çatı kısmına ait.
E, dur.
Evet.
Dur, sonra katlarız.
Evet, şimdi şuradan bir parçamız var.
Dur.
Onu sevgili yardımcım yapacak.
Evet, şuralarından delikleri var. Ama onları en son bırakmak istiyorum.
Evet. Ama çatımız bozulabilir sevgili yardımcım. Ben senin için şöyle bir yer açayım.
Hey!
Evet. Hadi bakalım. Çünkü tekrarımız yok. <laughs> Hadi açalım artık şu pencereyi. Evet. Öbürkünü de sen yaptın.
Evet.
Katlayalım şu şekilde. Evet. Piritimizi alabilir miyiz lütfen?
Hadi bakalım.
Evet. Piritimizi yardımcım eşliğinde şöyle gözümüzün önünde.
Kırmızı pijama eşliğinde.
Evet. Kırmızı pijamamızın, kırmızı pijamalı Uğur böceğimizin eşliğinde sürüyoruz. Çocuklar bakın. Şuradaki beyaz gördüğümüz kısımlara sürüyoruz.
Evet.
Kapağımızı da şöyle kapattım.
Buraya da süreceğiz ya.
Tamam.
Buraya da süreceğiz.
Yok, orada sürecek bir yer yok.
Şu arkası var ya.
Şuraya, şu, evet. Bakın evin içi de aynı zamanda böyle, e, dekore edilmiş.
İçi gözükmeyecek ama.
Evet, içi gözükmeyecek ama yine de yapmışlar. Bu işlerini ne kadar güzel yaptıklarını gösterir. Güzellikler detaylarda saklıdır arkadaşlar.
Hop.
Evet, çatımızı birleştireceğimiz parçayı birazcık daha ihtiyacımız var sanki. Aslında bunu tek tarafa sürsek de sadece yeterli. Ee, biz iyice sağlam olması için her tarafına sürdük. Evet, şu beyaz kısımları da alalım. Şöyle elinizi alta koyarsanız.
Buraya sürmüştük ya.
Evet, şöyle.
Öbür kısmını da getir.
Şuraya birazcık daha alabilir miyiz? Tam parlaklık olmadı.
Hop hop.
Şuraya biraz ben istersen yapayım. Terste kalıyor.
Arkadaşlar bakın burada tatlış bir arımız var.
Evet, daha yaptıktan sonra bunu inceleyeceğiz.
Bakın bu yaz evi, bu sonbahar evi, bu kış evi, bu ise ilkbahar evi sanırım.
Bakın arkadaşlar. Mart, Nisan ve Mayıs aylarına ait takvimimizi hazırlıyoruz şu anda.
Hemen ben yapıştırabilir miyim?
Evet. Tamam. Sevgili kızım.
Burasını buna yapıştıracağımız için orası önemli değil.
Tamam. Bu iç kısmı da ben yapayım istersen, ters de kalmasın.
Burasını böyle şekilde yapıştırdıktan sonra
Şu şekilde iyice bastırıyoruz. Sağlam olması için.
bu şekilde orayı ben yapabilirim. <laughs> Burayı da var. Bu şekilde.
Tamam.
Allah.
Birazcık şurada bak tekrar açılma oluyor. Bir saniye <laughs> parmağını oraya sokunca öyle oldu. Şu şekilde arkadaşlar. Piritle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü pirit bu iş için çok ideal bir e, yapışkanda.
Aa, şuraları sürmedik. Sürecektik buralara da.
Tamam, sorun değil. Hiçbir şey için geç kalınmış değil.
Ver bakalım.
Evet, şöyle sürelim. Evet. Bir kere bastırarak üstünden geçmeniz yeterli oluyor.
Arkadaş siz siz olun sakın, yani yapabilirsiniz ama yapmazsanız daha iyi olur ama hayır, orayı yapacağız en son.
Buradaki pencereleri açmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şu şekilde. Ama bir saniye, elimiz geçmez ama. Ee, peki kırmızı pijamalı kızımız e, kendisi yapmak istediği için ara veriyoruz. Bu son kısmı da yapıştırdık ve son olarak çatımız kaldı.
Şuralara şöyle kanatları iyi.
Evet.
Ooo.
Evet. Mart, Nisan ve Mayıs ayına ait takvimimiz hazır arkadaşlar.
Şimdi şöyle
Çok güzel. Evet, şimdi sizler için.
pencereleri açmamız lazım.
Evet, şöyle ortada arkadaşlarımız daha güzel görsün.
Dur.
Ek yerlerinden bakın, işte az önce yapacaktık onu, bak açıldı takvim tekrar.
Dur.
Yani işte böyle aksaklıklar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu hemen e, ama yayınımız akışını engelliyoruz ya, o yüzden bunu açmamız lazım kapısını bir an önce. İstersen makası kullanalım.
<laughs> Çok daha iyi olur.
Yani evet. Ve sırada arkadaşlar Aralık, Ocak ve Şubat aylarına ait takvimimiz var.
Dur. Daha bitmedi. Bir bakalım.
Birazcık e, çabuk olmalıyız.
Tamam.
Bunu ben sizler için hemen şu şekilde
Aa. Kırmızı pijamalı Uğur böceği.
bir yandan da sizler için. Bakın arkadaşlar, bu şeyde, bu takvimimizde bize kızak hediyesi var. Yani bunu bahçeye e, biliyorsunuz yeni yılda kar yağışı bekleniyor.
Sinirim bozuldu bundan.
Ve evet, şöyle kızağımızı oluşturmak için
Onu yapacağız ya en son.
lütfen rica ediyorum. Evet, biraz daha sakin. Şu şekilde bunu bahçemize yerleştirmemiz için ön kısmını şu şekilde e, ve evet sevgili yardımcımız halletti.
Burasını da bu şekilde.
Evet, takvimimizi gördünüz.
Burasını bu şekilde.
Çok güzel. Pencerelerini ek yerinden açtık mı tamamdır. İçerisi birazcık hava almalı, öyle değil mi?
Evet.
Sık sık evinizi bu pandemide havalandırmayı unutmayın. Evet, takvimimizi şöyle tekrar bastırdığımızda oturacak yerine.
Şu şekilde koyalım.
Şu şekilde.
Tamam. Çek, çek anladılar artık ya.
Tamam. Şu evimizde şöyle koyalım. Evet, çöplerimizi de hemen kenara alayım. Evet. Bunları da yine sen o köşeden başla, ben bu köşeden başlayayım sevgili kızım.
Hmm.
Evet, şuradan. Sen de oradaki şeyle yapabilirsin. Buradan hemen keselim. Birazcık, evet, daha kolay olsun. Evet.
Ya, yapma.
Evet, şuradaki parçayı tuttuk.
Yapmasana.
Evet. Hadi seni bekliyoruz. Bakalım bu takvimimiz nasıl olacak? Arkadaşlar, e, bu takvimdeki her bir figür, her bir e, camdan bakan arkadaşlarımız farklı. E, kimisi sonbaharı gösteriyor, kimisi baharı, kimisi ilkbaharı. Çok güzel düşünülmüş.
Bitti.
Bilim Çocuk Dergisi'nin Aralık sayısı.
Bu sefer hiç bırakmak istemiyorum buralara.
Evet. Evet, öncelikle takvimimizi,
Bunu açılır kapanır yapalım mı?
evet onu da yapalım lütfen. Öncelikle takviminizi e, yapıştırmadan önce e, yırtılacak parçaları ayırırsanız sizin için daha büyük kolaylık sağlar ve güzel olur.
Yaptık bu işlemi.
E, doğru yani yapamıyorsanız tam olarak mesela çok fazla yırtacağınızı düşünüyorsanız da bu şekilde küçük bir el işi makası işinizi görecektir.
Bizimkinin bu yeşil olan pek kesmiyor.
<laughs> E artık körelmiş olabilir. Bakın şu şekilde ek yerlerinden yırtabilirsiniz.
Hmm.
Şöyle minik kazalar olabilir. <laughs> Evet bakın sevgili kızım buralardan deliklerini de açtı ve katlamalı işlemlerini yapmadan önce e, ama önce kat, katlamalarını yapalım ki piritlerden bükemeyeceğimize göre önce ek yerlerinden bükmeliyiz arkadaşlar.
Piritlememiz lazım.
Kolaylıkla bükülüyor. Doğru bir şekilde bükülüyor her şeyden önce. Çünkü orada yerleri mevcut olduğu için bu şekilde evet katladık. Şurayı da son olarak katladık mı tamamdır arkadaşlar. Şöyle bakın. Tek bir hamlede bu evimizin içi de böyle mavi, duvarları çok güzel. Kırmızı çatısı olan güzel bir ev. Evet.
Daha doğrusu hepsinin böyle çatıları farklı farklı yapıyorlar.
Evet, evet. Bütün çatıların hepsi farklı tasarlamışlar. Evet sevgili kızım şimdi. Aa, çok iyi yapmışsın onu tamamen çıkartarak. Çünkü bitmek üzereydi yapıştırıcımız. Evet. Evet. <laughs> Şimdi çatımızın en üst kısmına. Evet. Çok güzel oldu. Sen de iyice alıştın bakıyorum. Ve son olarak şu kısma sürelim lütfen, şuradaki şu kısmı. Evet. Evet, tamamdır. Şimdi parçalarımızı şu ek yerlerinden büktükten sonra birleştireceğiz.
Ben de piriti yerine koyuyorum.
Ve şu şekilde evimizi artık kavuşacağız evimize. Evet, şu şekilde bakın çocuklar, harika.
Ya şunun yaptığına bakın, benim yaptığıma bakın diyor.
Beresini takmış. Beresini takmış, dışarıda kardan adamla oynamaya hazırlanan bir çocuk görüyoruz. <laughs> Ama çok güzel. İnşallah bu sene bol bol kar yağar ve çocuklarımızla dışarıda kar topu oynamaya çıkarız. Parklar, bahçeler hep çocuk olsun inşallah. İnşallah bol bol kar yağışı gelir. Yeni yılı o şekilde karşılarız.
Aynen, ben de çok seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Hop.
Gördüğünüz üzere iki bin yirmi bir yılı takvimlerimiz hazır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, siz de bunları Birçok bilim dergisinden alabilirsiniz.
Aralık ayı iki bin yirmi Aralık ayı sayısında Bilim Çocuk Dergisi'nin ekidir arkadaşlar. Gerçekten yapımı oldukça zevkli. Ee, çocuğunuzla çok güzel bir şekilde vakit geçireceğiniz bir aktivite sunuyor sizlere. E, renkli renkli ayları gösteren çok güzel, e, renkli, her evde bulunması gerektiğini düşündüğüm bir sosyal aktivite dergisi. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik.
Evet, şimdi
Hepinizin şimdiden yeni yılını kutluyoruz. Hoşça kalın.
bay bay.